Ay ben önümü göremiyorum anne. Ay kafam. Ay, ay kafam. Ay, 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 kafam. Anne. Ne oldu kızım? Bismillah. Niye böyle geldin sen şimdi? Anne göremiyorum. Bu deli ya. Gözünde göz bandı var. Şimdi görebiliyor musun? Görebiliyorum anne. Çok teşekkürler. Bay bay. Bay bay tamam. Üstümü giyin, aşağı kahvaltıya gel. Tamam anne. Ben üstümü giymeye gideyim. Şuradan göz bandımı ve kınamı koyayım şuraya. Şöyle hızlıca üstümü giyeyim. Şöyle. Bunu giyeyim. Hazırım. Şöyle takımı takayım. Şunu da içeyim. İçtim. Ama yine de yanında duruyor bu. Telefonumu da alayım. Ben hazırım. Şöyle. Aşağı katta görüşürüz. Geldim. Yumurta yapacağım. Ay ben deli miyim? Çık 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 çık. Tamamdır. Bir şey koysun. Ben de tabak koyayım. Tamamdır. Çık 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 çık. Şöyle. Ay. Ay dur şurada yanacak. Şuradan işte.
Gel. Beraber. Yapıyordum. Tamam. Koyayım. Şöyle şunun içine de çay koyayım. Tamamdır. Şöyle bu da kısmı. Hazır. Şunu da yiyeyim. Ya da artık yalnız. Tamamdır. Ben bekleyeyim. Üst kat. Aa, bekliyorum bekliyorum. Annem kahvaltı getirmiyor. Arasam mı acaba? Neyse arayayım. Alo kızım, niye arıyorsun? Evin içindeyiz. Sinirlendirme beni bak. Anne sadece kahvaltıyı getirdim diyecektim. Kızım biz evde yiyeceğiz. Niye getirmiyorsun kızım? Niye? Ama anne ne yapayım? Ben de burada yemek istiyorum. Tamam masanı koy. Masanı koy. Getiriyorum. Tabii efendim anneciğim. Tamamdır. Kapattı. Ay. Kapatılır. Getireyim. Şunu şuraya koyayım. Sen şurada dur. Cart. Cırt. Hazır. Bekleyeyim. Biraz sonra getirir. Sabah olmuş. <coughs> Şuradan üstümü giyineyim. İşe gideceğim.
Tamamdır. Ben gideyim işe. Ay! Ucuz kurtulup bindim ya. Neyse ben gidiyorum. Şunu da yiyeyim. Hadi bay bay. Ama o kısmını da boş ver. Şöyle. Tamamdır. Gidebilirim de şunları da bir söndüreyim. Tamam gideyim. Kızımın yemeklerini yedi. Ben de kızıma bunu götüreceğim. Ay alınmıyor bile ya. İyi ki içeceğini içmedi. Gidebilirim. Geldim. Buyur kızım. Bu arada üstümü giyin. Ücretsiz hediyeyi almaya gideceğiz. Tamam. Tamam anne. Şunu giyeyim ben hızlıca. Şöyle sen bana yemek getirdiğin zaman bana söyle. Ben bunları buraya saklayayım. Tamam kızım sakla. Sakladım anne. Hadi üstüm hazır. Evet hazır anne. Dur ben de giyineyim kızım. Kalsın bu üstle dışarı çıkacaktım ya. Bugün hava soğuk. Kızıma söyleyeyim mont giysin. Ya da nasıl soğuk olsa bile biz böyle giyiniriz. Bunları kızıma mı versem acaba? Ya da ona da kötü olur bu. Şunu giyineyim.
<coughs> Ben niye bunu aldıysam? Ay bismillah. Niye bunu aldıysam bu arabanın anahtarı. Kızım hazırsın. Hazırım anne, telefonum ve afacımı almak kaldı. Neyini neyini ne? Afacını mı? Kızım afacan mı? Ne? Hava makinesi. Sen de yanlış söylüyorsun. Doğru. Hadi gidelim. Ne kadar değişik biriyim ben. Aşıl sen değişiksin. Neyse üşenmeyelim gidelim. Şimdi geldik. Hadi gidelim. Uf. Açılsın kapı bakalım. Ücretsiz hediye koşuyoruz. Evet anne. Hadi gidelim. Anne gel. Geldim kızım. Hadi gidelim. Mavi. İş. Mavi. İş. Mavi. Kızım burada açalım. Tamam anne, ben gözümü kapatıyorum. Kapat kızım, ben de kapatacağım. Kapattım. Açıyorum anne. Kızım ben açayım. Senin dolu ya. Evet. Tamamdır. Açalım. Ay sen gördün mü? Gördüm kızım. Neydi? Sana özel ya da bana özel. Benim var. Sana özel. Ne bu ya? Anne. Çok meraklandım. Lütfen aç. Lütfen. Tamam kızım açıyorum. Açtım. Çok güzel bu. Anne. Çok güzel bir şey bu. Hemen içine cüzdanımı koyayım. Cüzdanımın içine koyayım telefonumu. Hadi sen şunu tut. Tutuyorum kızım. Koy.
Anne bir daha koyuyorum. 3, 2, 1 koydum. Tamam hadi gidelim. Tamam tamam hadi. Kızım geldi. Hadi merdivenden tırman. Hayır anne, tırmanamam. Kızım tırman. Telefonum var anne. Tamam. Hadi. Üf, tamam. Anne telefonum düştü. Ay kızım önü kırılmış. Neyse al kızım. Geldik. Geldik sonunda. Hadi gel kızım gidelim. Sen otur. Al bakalım kızım. Şunu. Dur anne çık. Tamam kızım çıktım. Ya çıkma. Ben gidiyorum. Temizlik yapacağım. Sen telefonuna bak. Tamam anne. Şöyle temizlik kıyafetim. Şöyle. Şunu alayım. İsmini Mercan'a verdim. Bismillah. Bismillah. Yarım saat sonra akşam olur. Tamamdır. Kızım hadi uyumaya. Anne birazcık daha. Kızım uyuyacaksın. Tamam anne. İyi geceler. İyi geceler kızım. Tamam ben de uyuyayım şöyle yatağa. Sonunda geldim eve. Ay birazcık geç mi gelmişim? Herkes uyumuş. Neyse ben de giyineyim. Bye bye. Like, abone olun. Hoşçakalın. Like, like, like.